Sinem telefonu getir. Son sorumuz. Hiç sevgilin oldu mu? Evet oldu arkadaşlar. <laughs> Tam böyle bakarken konuşuyorum. Hiç sevgilin oldu mu? Ay. Son sorumuz arkadaş. Hiç sevgilin oldu mu? Hiç sevgilin oldu mu? Evet oldu arkadaşlar.
Konuş.
Çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, benim olanı bana ver. Uçurumdan al kurtar beni. Bu arada o şarkıdan o şarkıya geçiş yaptım fark etmeden. Farklı bir şarkı söyledim normalde. Dışarıda ikinci saatim ve tipim böyle. <laughs> Gerçekten. Yani diyeceklerim şu ki aslına bakarsanız yemek yedim ve bitkinleştim biraz. Yine editten geliyorum. Videonun kapanışını ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün challenge yapacağım.
Dava çözüyoruz desene.
Ayşe bayılmadan ne kadar süre ayakta kalır?
Kapat kız.
Evet arkadaşlar, akıl hastanesi davası.
Oğlum çektin mi fotoğrafları, çekmedin? Açma.
Aa, başka da bir şey yok.
Thumbnail.
Bu kadarcık az çıktı.
Eldiven yok mu?
Eldiven falan <laughs> yok arkadaşlar. O kadar prodüksiyonlu değil yani.
İtiraf mektubu varmış. Bir Q R kod nerede senin? Şu itiraf mektubu.
Hemen okutma. Dur daha değil. Okutacağız da şimdi değil.
En sonu.
Ya gözüme takıldı, merak ettim.
Abi o zaten itiraf mektubu kimi öldürdüdür o?
Yani.
Buradan başlayacağım daha böyle gideceğiz ya.
Valla ben sonunda mı onu okuyacağım?
Evet.
Taner, Taner'in telefonuna gir bir.
En başından başlamayalım.
Okumayın hemen.
Nasıl okumayın hemen?
O zaman şunun hepsini biri okusun teker teker, ondan sonra not düşelim. Bir kağıt kalem getirsin.
Okuyorum.
Heh, tamam.
Ben okuyabilir miyim?
Yapıyorum.
Bir şey soracağım.
Okuma salak salak.
Salak ilk sayfası bu zaten. Buradan ilerlemeyecek miyim?
Durun şeyde okunacak ama videoda okunacak.
Video açık.
Aman tanrım.
Okuyorum.
Oku.
Ok.
Şimal hemşireymiş.
Evet dedik az önce.
Daha şimdi bak.
Hani hemşire şimaldi.
Yatılı özel bir akıl hastane olan.
İşte dava durma noktasına geldi. Tek umut.
Bir şey soracağım. Altı hasta bir de ne var?
Kendisi okuyabilse zaten.
Artı biraz da yan bloktan.
Yani bu kim o zaman? Doktorlardan biri olabilir mi?
Büyük ihtimal o bizim Murat.
Bu Serra'nın çizimi.
Murat. Murat da bu mu Murat?
Yok <laughs> Murat değil, Doktor Murat.
Ha.
<laughs> Doktor olan Murat arıyorsun.
Şu an konuşan ve aslında gerçek olan kişi Serra.
Arkada
Ne dedim size? Bu dedim çok kişilik bozuklukları bunlar arkadaşlar.
hmm, evet, atomu parçaladık.
O Serra içinde üç tane erkek yatıyor.
Tıp açma bıçağı olduğu düşünülüyor.
Ne bıçağı bir daha söyle onu da alayım.
Mektup açma bıçağı.
Mektup o ne lan öyle kördür o.
Yok mu mektupları böyle çizip açıyor?
Hmm, mektup açma bıçağıyla.
Hmm.
Evet.
Biz buraya not düşelim.
Ayrı ayrı yazmıyor. Dedim ben size boşuna demiyorum karınca duası gibi yazıyor diye.
Ayrı ayrı bu arada. Ayrı ayrı bu arada. Ayrı ayrı ya.
Hello.
Annem hep yere kesmiş ama. Ben onları oradan nasıl alacağım?
Sen ciddi misin ya?
Ama ne yapabilirim?
Şaka mısın anne sen?
Ama sonuçta yine ben temizleyeceğim yani. Size ne? Size ne?
Neyse burayı koymam, burayı koymam çünkü seni büyük linçlerler anne.
Ben de mi size kanalize olacağım?
Çok ciddiyim, koymayacağım.
Ben sana kanalize olayım.
Hiç sıkıntı yok bence.
Düzgün kesmezsen ben bu videoyu bitiririm, onu söyleyeyim.
Bırakacaktım da neyse.
Gamze hoş.
Ama çok gereksiz böyle kesiyorsun, anlamadım.
Hayır, bana ne, benim tikim var.
Aynen aynen. Halının üstüne kestim diye de linç yiyeceğim yani. Heh. Sonuçta kendim toplayacağım yani. Niye kasayım kendimi?
Biz niye masanın üstüne kesiyoruz? Çünkü toplaması aşırı zor bir şey yani.
O o da sizin sorununuz.
Sorunumuz değil işte, bizim düşünceli olmamızdan kaynaklı.
Çok sağ olun ya.
Bugün Dua Lipa'nın Me like you like I need you baby. I need you like I need you.
Okey, başladım.
İyi başladıysan sıkıntı. Geliyor özel hareket. <laughs> Ne alaka yani? Kimse bizim Galatasaray aşkımızı sorgulamasın. Avrupa'da da Türkiye'de de şampiyon Galatasaray. <laughs> Ortam gibi.
Normal içemiyor musun?
Benim çekiyordun.
Evet.
Şaka yapıyorsun ya.
Yutamıyor bir de suyu.
Hayır, yutabiliyorum da güldüm o yüzden. Gloss sürünce ben yani. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Sarnıç bu boru değil. <laughs> Sarnıç burada da satsaydı keşke ama satılmıyor. Ay aldık, çok güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kısa video için YouTube e, kısa video için e, benimle hazırlanın. Diğer bir günden selam.
Sinem sana bu videoyu <laughs> yapacağım diye ne badireler atlattım.
Ay.
Ellerim cayır cayır yanıyor yani. Gazi oldum. Tipimin kusuruna bakma. Bakar mısın? Ne yaralanmalar, ne badireler atlattım. Çok acıyor, çok canım yanıyor, çok. Şurada yani gitti. Ben bilmiyorum niye gitti. <laughs> Annem aç susuz çalıştırıyor bizi. Bant.
Verir misin? Başka banda gerek yok ya. Verir misin?
Şura açık kaldı. Başka bant. Başka bana gerek yok diyor. <laughs>
Nasıl yapıştırdın annem ya? Al.
Aralıklı yapıştıracağımı söylemedim.
Hadi ya. Of. Niye bizim stik yapıştırıcımız yok?
Var da yok.
Hiçbir şeyi ayarlamıyorsun. Her şeyi ben mi ayarlayacağım ya?
Evet.
Yeter mi? Bitti mi?
Bitti gibi. Şöyle bir şeyimiz var. Ne olduğunu sorgulamayın ama lütfen.
Ver bana. Ver bana. Gamze bak cinnet geçittireceksin bana.
<laughs> O cümleyi kurmam için kendimi çok zor tutuyorum az önce söylediğim. Yine başıma bir iş gelir diye kullanamıyorum yani.
Sakın kullanma.
<laughs>
Şimdi
Durdur. Her işin bir tadı var. Tadını kaçırma işin. Durdur.
kes.
Durdur. Tadını kaçırma. Ne yapıyorsun? Kameraya bakacaksın ya. Güzel miyim değil miyim? Bana bakıyorsun sürekli. Ve buraya kadar izleyip bu emeklerimi gördüyseniz bir beğenmeyi ve buraya kadar izleyip Hepinize merhaba. Bugün sabah erkenden uyandım. Dün iki kırk beşte yatmış olmama rağmen. Hiç hayır demem. <laughs> Konuşamadım ama gerçekten ben burayı daha çok sevdim. Gel kamera arkası çektim. <laughs>
Prodüksiyon alıp geldim. Tuzumuz da var.
Aşağı çekme, böyle tut.
Efendim mutlu olsunlar. Şimdi damat beyi oturtacağız. Gelin hanım döne döne testisini kıracak. Ne diyecek biliyor musun? Seni anan benim için doğurmuş diyecek. Hadi bakalım biz de tempo tutalım.
Bakayım olmuş mu?
Canım hamurunu benim için yoğurmuş. Canım seni ana benim için doğurmuş. Canım hamurunu benim için yoğurmuş.
Duyurulur mu?
Çekemiyorlar.
Getirmişler bu akşam. Öncelikle altın takılarını alacağız her iki ailenin de. Ondan sonra siz değerli konuklarımızın hediyelerini alacağız.
Yaptım.
Damat Bey'in ailesi, gelin hanımın ailesi.
Onu nasıl yaptım?
Koyalım tavuk şeyleri. <laughs> Nohutları.
Tavukları, patatesleri. Nohut dışında her şey koyduk zaten. Bak seni de bıçaklamaya çalışıyorum.
Ufaktan ufaktan. Benim de...
Ya saçmalama. Boşa korkutma beni.
Ben almasam mı ondan acaba?
Ay o ne öyle ayol.
Saçmalama. Baharat ve şey var içinde. Ekşi var.
Bize tuz, karabiber yeter ya.
Ama bunu senin için hazırladım ben.
Ya, yalan
Yemin ederim. Onur için hazırladım ben bunu.
Neyi dök bari.
Bak, torpil geçtim.
İlkokul. O bu arada oydu.
Hayır buydu.
Buydu. Yemin ederim buydu.
Buydu.
Torpil geçiren tabak bu.
Hayır buydu.
Bu değilse gel benim de.
Bakar mısınız? Bir şuna bakın.
Onu sonradan, onu sonradan etkilemişsin.
Bir de şuna bakın.
Onu,
Ben şunu alayım bari o zaman.
onu sonradan, onu sonradan eklemişsin.
Bakın ama bence bence bu daha çok. Hiç kimseye ayrımcılık yapmadım.
Sus.
Sos benim için az önce ayrımcılık yapmadım.
Asla ayrımcılık yapmadım. Sadece bu tabağa torpil geçtim.
Hayır, kendine de almıyor tabağı. Bu nasıl bir mallık?
Ayrımcılık yok. <laughs>
Oğlum kendini alsa bitiremez ki.
Ben kendim yemeyeceğim tabağa torpil geçmem.
Ben geçerim. Bitiremeyeceğim için.
Arkadaşlar hangisi daha büyük ya? Bence bu daha büyük. Net. Bak ağırlığından bile belli. Bu daha çok.
Vallahi kimse ağırlığını hissetmeyecek büyük ihtimalle ama.
<laughs> Görünüyor ama görünüşte bile belli. Şimdi abur cubur saati.
Evet. Çünkü.
Crispy var bir adet. Kurabiyemiz var.
İçecek.
Enerjiciğimiz var. Bunu daha önce denememiştim.
Cips.
Beraber denedim.
Bakın cips de var.
Cipsimiz var. Böyle çikolatalarımız var.
Bunu da
Bak bu çok güzel olabilir.
ve burada da cipsimiz. Dados. Bu yerinde durmuyor. Hadi. Bunu da açalım.
Bunu da
Dados bu çöpümüz.
bak dökülmüş.
Çırp bunu. Çırp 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 çırp.
Daha aşağı gitti.
Çırp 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 çırp. Taha. Çırp elini.
Oh ya.
Çırp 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 çırp.
Zaten yiyece yiyeceğiz ya, hatırlarsın. Buna bırak.
Bunun tadına kokusu güzel duruyor.
Ayşe. Eğlence teyze istiyor mu?
Hayır.
Hayır dedi. Bu benim, bu benim.
Al bakalım. Tadına bak bakalım.
Ama o tadı güzelmiş. Nasıl mı? Güzel tadı.
Çok da beğenemedim ben.
Daha ne beğenemedi? Çok güzel.
İdare eder.
Evet, idare eder.
<laughs>
Ben de alın.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.